Davet ediyorum. Arz ederim.
Saygıdeğer meslektaşlarım, değerli misafirlerimiz, önce dayak atıp sonra buraya çağırdınız beni konuşmaya. Hepiniz hoş geldiniz. Neyse işimize bakalım. Bugün dünyada en çok konuşulan şey her şeyin başı eğitim. Her şeyin başına eğitimi getiriyoruz. Bakıldığında dünyada okul sayısı gitgide artmakta. Üniversite sayısı gitgide artmakta. Eğitim teknolojileri çok gelişmekte. Bilgiye ulaşım çok kolaylaşmış. Her şey elimizin altında. Teknoloji çok gelişmiş. Bakıldığında dünyada ve aynı şekilde ülkemizde de insanların okumuşluk oranı, yani yıllık eğitim oranı artmış. Her geçen yılda artmakta. Ama ne yazık ki bakıyoruz dünyanın sorunları daha da artmakta. Yani bu eğitim karşılığı olarak sorunları çözemiyor. Eğitim geliştikçe sorunlara bakış açısı, sorunları çözüm yöntemleri geriliyor. Eğitim niye var? İnsanların mutluluğu için, insanların birbirine saygılı yaşaması için, insanların akıl yolunu açması için değil mi? Aynı şekilde ülkemizde de okul sayısı artıyor. Her taraf okul. Üniversite sayısı artıyor. Okuyanların sayısı artıyor. Ön lisans, yüksek lisans, Master, doktora neyse bunu yapanların oranı artıyor. on sene önce, on on iki sene önce Türkiye'de işte öğretmeniz biz. Öğretmenlerin yüksek lisans yapma oranı yüzde iki filandı. Bugün yüzde dokuzlarda, onlarda. Bu da çığ gibi artıyor. Ama bakıldığı zaman çocuklar denizde ölüyor. İnsanlar evlerinden ediliyor. Başına bombalar yağıyor. Yani daha çok eğitimin getirdiği bunlar. O zaman ülkemizde de sorunlar üst üste, okul sayısı, eğitim sayısı artmakla beraber. O zaman bir yerde yanlış var. Yanlış nerede? Eğitimin anlayışında demek. Eğitimin konseptinde, öğretmenin niyetinde, eğitimi kurgulayanların düşüncelerinde bir yanlış var maalesef. Biz bundan yirmi yıl önce, yirmi yıl önceki yanımda olan arkadaşlarım var burada. Daha ilk toplantımızda ortaya bir şey koyduk. İlk sözüm. Dedim ki arkadaşlar biz eğitimi etik ve ahlaki değerler üzerine oturtmamız lazım. Önce temeli etik değerler üzerine temeli oluşturmamız lazım. Onun üzerine diğer akademik, teknolojik birikimleri koyabiliriz, koymamız lazım. Doğru mu Adil Hocam? Adil Hoca'ya ve Nilüfer Hanım da orada dedik ki bununla ilgili bir eğitim programı hazırlayın. Bununla ilgili bir kitapçık hazırlandı. Neydi kitapçığın adı? Değerler eğitimi. Bunu şeye, müfredatımıza koyduk. Milli Eğitimi falan haberi yok bundan. Biz Avrupa Koleji olarak etik değerleri, ülkemizin değerleri, biraz önce orada benim yirmi sene önceki söylediğim sözdü o. Türk olduğunu unutmadan, dünyadan kopmadan hoşgörülü barış eğitimi. Bütün ilkemiz bu. Bana bu bazıları bunu ırkçılıkla algıladılar bunu. Yok böyle bir şey. Türküz biz abi. Türk demek, Türk'üm demekten kimse gocunmasın. Türküz. Ne mutlu Türk'üm diyene ayrıca. Biz bu ülkenin, bu milletin, bu toprakların değerlerine sahip çıktık. Değerlerine öğret, sahip çıkan öğretmenlerle çalıştık ve değerlerine sahip çıkan öğrenciler yetiştirmeye çalıştık.
Biz daha sonra dedik ki kendi öz değerlerimizi idrak ettirdikten sonra evrensel değerlerle bu çocukları bütünleştireceğiz. Bütünleştirmemiz lazım. Diğer kültürlerle bu çocukları örtüştüreceğiz. Kendi kültürünü idrak ettiremezsen diğer kültürlerle örtüştürdüğün çocuk diğer kültürlerin çocuğu olur. Bu küresel dediğiniz hikaye de çok tehlikeli bir şeydir. Yerel değerleri yok eder. Siz dünyada kendi renk, renklerinizle var olabilirsiniz. O renklerinizi muhafaza edeceksiniz. Bizim çıkış noktamız buydu. Buraya geldik. Çift dillilikle gittik evrens, evrensel değerlerle buluşmak için. Bugün iki bin on beş iki bin on altıya geliyoruz. Eğitimdeki söylemlere bakın arkadaşlar, ön plana çıkan. Eğitimde STEM. Bunun kulüpleri kurulmuş, bunun temsilcilikleri yapılmış. Amerika'da, Japonya'da, İngiltere'de, Almanya'da STEM furyası var. Ne bu? Dedim ki ya nedir bu STEM? Ne? Bakalım bana bir brief verin bununla ilgili. STEM'in özü eğitimi etik değerler üzerine oturtmak. Önce etik değerleri temele koyup üstüne fen, teknoloji, matematik, şu bu, sanat falan şeylerini inşa etmek. Çünkü dünya şunu gördü. Dünya eğer etik değerlerden yoksun, ahlaksız insanlar, bilim adamları yetiştirirse insanlığa daha çok zarar olur. Bakın, dünyanın en tehlikeli insanları eğitilmiş ahlaksızlardır. Bunların insanlığa çok büyük zararı olur. O yüzden etik değerler. Bir de ne diyorlar? Çift dilli eğitim. Şimdi biz bunları yirmi sene önce koyduk. Biz Avrupa Koleji'nin ismini Avrupa derken bir kıtayı kastetmedik sadece. Avrupa'nın anlamı çağdaşlıktır, gelişmişliktir, ileriyi görmektir. Bu, bu kavramlar Türkiye'deki algısı buydu. Biz bu kavramların gereğini yaptık. Bugün Avrupa Eğitim Kurumları Türkiye'nin çok önemli bir kurumudur. Hangi açıdan? Nicelik açısından değil. Yani biz sayı saymıyoruz. Şu kadar okul, bu kadar bilmem ne falan falan falan, şu kadar öğrenci. Nitelik açısından Türkiye'nin, zaten hedefimiz niteliktir. Nitelik açısından Türkiye'nin sayılı eğitim kurumlarından bir tanesidir. Bunu, bu eğitim kurumunu buraya getiren, biraz önce benim özel şeyimle ilgili arkadaşlar sağ olsunlar çok alıntılar yapmışlar filan. Öyle bir şey değil. Bunu ben arkadaşlarımla, sizlerle beraber yaptım. Benim hayattaki, iş hayatımda ve diğer şeylerde en fazla güvendiğim sizlersiniz, öğretmenlersiniz. Zaten benim sizden başka da kimsem yok.
Biraz pozisyon olarak geldiğimiz noktada bir sizlerden koptuğumu hissediyorum bazen. O yüzden iki üç ay oldu. Bu sos, daha önce Twitter'a takılıyordum. Orada söyleyeceklerimi yüz kırk kelimede söyleyemiyorum ben. Biraz uzun konuşuyorum. Sonra Facebook dediler bana. Oraya girdim. Gördüğüm öğretmene takipçisi oldum. Takıldım ki ben öğretmenim, eskileri biliyorum ben ne yaptığını, ne ettiğini. Eski öğretmenlerimle benim bir fikir şeyim yok, farklılığım yok. Biz biziz. Onlarla biz biz olduk. Yeni öğretmenlere bakıyorum. Onlar nedir, ne yapıyorlar, düşünceleri nedir filan. Vallahi Allah'a çok şükür mükemmel insanlar. Mükemmel insanlar. Şu memleketin değerlerine senden benden fazla sarılıyorlar. Atatürk deyince, Atatürk değerleri deyince, bu ülkenin değerleri deyince kendilerini ortaya atıyorlar. Sizleri çok seviyorum. Sizlerle varız. Hep beraberiz. Teşekkürler.